Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle işte böyle bir video ile karşınızdayız. Evet. Bu benim like hesabım arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımda arkadaşlar like hesabımda iki yüz otuz altı şey var.
Arkadaşlar bakın böyle.
Takipçim var, hayranlarım var yani. Bir de e, beğenilerim iki K beş yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Evet, mesajlar da geliyor. Kes bey, kes kes sesini. Evet. Evet, boş ver. Evet arkadaşlar. Böyle size göstereyim. Burada like'taki
She got hips, I got a
like'ta başka.
Şimdi sizlere
Bakın böyle. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bir de e, böyle hmm, sizlere göstereyim.
Nazan Hanım! Aç kapıyı Nazan Hanım! Ne oluyor ya? Nerede o anam olacak kadın? İçeride.
Ya dur, ne yapıyorsun? Sipariş mi geldi? Bahşiş vermeyi unutma kızım. Kesin unutur.
Her şey
Oo Nazan Hanım! Benim kocamı hapis damlarına göndersinler. Sen burada evinde rahat rahat keyif çat.
Sen gene benden ne istiyorsun Mesude? Ha?
Senin saçını başını yolmak istiyorum.
Aa, Me- Mesude, aa, deliye bak. Ya, aa, aa, ya bıraksana kadını.
Ya bırak, bıraksana annemi. Bırak.
Aa!
Bırak annemi. Bırak. Ne yapıyorsun ya?
Aa!
Eylül senin de kanına girdi. El birliğiyle kocamı hapse tıktınız. Pırlanta gibi kocam sizin iftiralarınız yüzünden iki yıl hapis yatacak.
Hala iftira diyor. Hala iftira diyor. Pes yani.
İftira tabii. Eylül bizim mutluluğumuzu kıskandığı için iftira attı.
Sen ne diyorsun ya? O senin kızın be kızın.
Ay anne, telefon nerede? Bu anda kamerayı almam lazım.
Defne, bir de seninle uğraşmayayım, bırak Allah. Bırak şunu.
Hadi bu çocuk Eylül'ün sevgilisi. O ne dese inanıyor. Sana ne oluyor? Sen niye Kemal'imin aleyhine şahitlik ediyorsun? Senin katil olduğunu ortaya çıkardı diye mi?
Mesude, sen anlamıyorsun galiba. Senin kızını ben korudum. O gece orada olmasaydım...
Sus, hala bir şeyler anlatıyorsun be! Ocağımı başıma yıktın. Seninki de yıkılsın inşallah.
Beddua etme be. Ay gerçi senin bedduaların da tutmaz ya.
Ya ben annesi olarak kızım yalan söylüyor, iftira atıyor diyorum. Size ne oluyor be?
Ne annesi be? Böyle annem olur. Bana bak. Bundan sonra ne Eylül'e ne de bize bulaşma, tamam mı? Çık git bu evden.
Mesude, bak gözünün yaşına bakmam. Vallahi de polis ararım.
Ara. Ara beni de hapse attır. Hepten sahipsiz kalsın çocuklarım.
Sana koymaz ki Mesude. Öz kızını yetiştirme yurduna bıraktın. Onları da bırakırsın. Bak, arıyorum. Ya git ya da ben şu polisi çağırıyorum. Sen bilirsin.
Allah hepinizin belasını versin.
Hasta ya kadın.
Arkadaşlar bay bay. Bugünkü videolarımız bu kadar. Aktiflik için atıyorum. Uzun süredir video çekmediğim için aktiflik için attığım videoları lütfen beğenin. Çünkü uzun süredir YouTube'da yoktum artık. Bir on günlüğüne sizlere böyle böyle videolar çekip göndereceğim. Abonelerimiz yükselsin. Bay bay.